Siz birbirinize en fedakar nesebi öz kardeşten daha ziyade kardeşsiniz. Kardeş ise kardeşinin kusurunu örter, unutur ve affeder. Denizli hapsinden çıkış vaktinin yaklaştığı günlerde Üstadın yazdığı bir mektupta yer alan bu ifadeler hepimiz için ve her zaman geçerli. Bizler de istemeden dahi olsa kaynağı veya muhatabı olduğumuz gerginlik ve kusurlardan ve anlaşmazlıklardan dolayı mutlaka helalleşmeliyiz. Ömürler kısa, zaman hızla akıp gidiyor. Kimin ne zaman öbür tarafa göçeceği belli değil. Dün beraber olduğumuz bir yakınımız, bir arkadaşımız bugün hayata veda edebiliyor. Hiçbirimiz o anın bizim için ne zaman geleceğini bilemeyiz. Ve ona hazırlıklı olmamız gerekir. Her bakımdan hazırlıklı olmamız gerekir.